Arkadaşlar kurbanlık için koyun çiftliğine geldik. Şöyle bir çekelim etrafı.
Uhrzeit müssen wir jetzt noch.
Şimdiden randevu alıyoruz. Sıraya giriyoruz. Saat 2 gibi.
Um 12:30 Uhr.
Koyunlarımız burada.
13:30 Uhr.
Ya okey.
Was?
12, 12:30.
Aber du musst um eine halbe Stunde früher da sein. Also du musst um 12 Uhr da sein.
Tamam.
Was?
Evet. Duydum duydum. Okey. Koyunlar burada. Hepsinin yavruları var. Koyun çiftliği burası. Kurbanlıklar da başka yerde herhalde. Burada yavrulu olan koyunlar. Bak burada bir sürü koyun yavrusu var. Böyle havadar üstü böyle. Fıldır fıldır esiyor. Oy, oy, baksana ne güzel koyunlar. Tam benim hayalimdeki çiftlik. Bunlar yavrusuz, bunlar galiba kurbanlıklar. Sen altları dolu ot, saman. Yemlikler böyle. Adamın büyük çiftliği var. Başka tarafta da inekleri var.
Ja, du einfach, der Kunde, der wollte nur herfahren. Ich hab's ihm gesagt.
Balyaları yığmışlar.
Okay?
Hüseyin abi bunlar senin için.
So, sag du lieber deine Leute bringen 50 Euro mit. Weil der, wo kein Geld dabei hat, reserviere nicht mehr, auch nicht für 20 Euro. Der geht holen und holt oder er soll es lassen.
Karıyı kızdırmışlar.
Der kann nur auf den Keks, mein Alter.
Herkes kendine göre sıkıntıları var. Biz böyle bakıyoruz, güzel, uğraşması çok zahmetliymiş.